Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Yesilova. Bugün sizlerle birlikte evde çalışacağım. Görmüş olduğunuz şekilde böyle bir minderiniz varsa çalışabilirsiniz, yoksa da halının üzerinde çalışabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte dayanıklı çalışmasıyla birlikte yağ yakacağız. Ve bu dayanıklı çalışmaları 6 tane egzersizlerden oluşmaktadır. Ve bu egzersizlere geçmeden önce ısınma hareketleriyle başlayalım. Evet, şimdi ısınma hareketleriyle başlıyorum. İlk önce jogging koşusu yaparak başlıyorum. Sonra bacakları kaldır. Kalçaya, yana, öne, yukarı ve yavaştan jogging koşusuna tekrar dönüyorum. Ve duruyoruz. Şimdi kolları dizlerle birlikte parmak ucuna kalkarak döndürüyoruz. Sonra tersini yapıyoruz. Sonra paralel yapıyoruz bunu. Sonra bel çalışmasına geçiyoruz. Belleri döndürüyoruz iyice. Sonra dizlere doğru. Bunu yaptıktan sonra beli döndürüyoruz. Ve şimdi tersini yapıyoruz. Evet. Isınmamızı yaptıktan sonra şimdi ana egzersizlerimize geçiyoruz. Evet, gelin başlayalım. Durdur. İlk hareketimiz sıçrama hareketi. Bu hareketi bir dakika boyunca yapıyorsunuz. Gelin göstereyim. Başlıyorum. Evet. Bunu bir dakika yaptıktan sonra 30 saniye plank hareketine geçiyoruz. Gelin göstereyim. Bu şekilde 30 saniye boyunca duruyorsunuz. 30 saniye durduktan sonra ikinci hareketimiz şınav hareketi. Ama bu şınav hareketini yer değiştirmeli olarak yapıyoruz. Evet, gösteriyorum. Bunu da bir dakika yapıyorsunuz.
Evet. Bunu yaptıktan sonra 30 saniye boyunca plank hareketi yapıyoruz. Evet. Böyle durarak 30 saniye boyunca plank hareketi yapıyoruz. Plank hareketini yaptıktan sonra 3. hareketimize geçiyoruz. 3. hareketimiz komando dansı. Bu hareketi de bir dakika boyunca yapıyoruz. Evet, gelin göstereyim. İsterseniz minderde yapabilirsiniz, isterseniz dışarıda yapabilirsiniz. Size kalmış. Elleri koyuyoruz enseye. Evet, onu bir dakika boyunca yaptıktan sonra tırmanış hareketine geçiyoruz. Gelin tırmanış hareketini göstereyim. Elleri koyuyoruz. Ve ayakları bu şekilde öne doğru atıyoruz. Kollarının yanından geçerek. 30 saniye boyunca bunu yapıyoruz. Evet. Dördüncü hareketimiz ise ters mekik. Bunu da bir dakika yapıyoruz. Gelin göstereyim. Uzanıyoruz. Sırt üstü. Ellerimizi koyuyoruz kalçaya. Yukarıya doğru kaldırıyoruz. Bir dakika boyunca yapıyoruz bunu. Bunu yaptıktan sonra, bir dakika yaptıktan sonra 30 saniye tırmanış hareketine geçiyoruz. Az önceki yaptığım hareketin aynısı. Elleri koyuyoruz. Evet. Şimdi 5. hareketimiz olan ayı yürüyüşü hareketine geçiyoruz. Bunda mindere ihtiyaç yok. Bu şekilde gösteriyorum. Bunu da bir dakika yapıyorsunuz. Tutuyorsunuz. Bunu bir dakika boyunca yaptıktan sonra gene tırmanış hareketine geçiyorum. Minderi koyuyorum yine. Kaymasın diye. 30 saniye bunu yapıyoruz. Tırmanış hareketi. Şimdi 6. hareketimiz ise dizlerimizi çekme hareketidir. Bu hareketi yaptıktan sonra soğumayla çalışmamızı bitiriyoruz. Evet, gelelim 6. hareketimize. Paralel dönüyorum iyice görün diye. Bu şekilde kaldırıyorum. Bir dakika boyunca yapıyorum.
Bir dakika boyunca yaptıktan sonra soğuma hareketleriyle çalışmamızı bitiriyoruz. Gelelim şimdi soğuma hareketlerine. Soğuma hareketlerimize başlıyoruz. İlk önce başımızı sola doğru çekiyoruz. Sağa, arkaya, öne, sonra sol kolumuzu yana atıyoruz. Sağ kol. Şimdi sağ kolu arkaya atıyoruz. Bu şekilde. Sol. Şimdi bir duvar olabilir, herhangi bir şey olabilir. Elinizi koyuyorsunuz ve vücudunuzu karşıya döndürüyorsunuz. 8 saniye boyunca işinizden sayıyorsunuz. Şimdi tersini yapıyoruz. Şimdi isterseniz bir yere tutunarak yapabilirsiniz. İsterseniz dengeniz varsa olduğunuz yerde kaldırabilirsiniz bacağınızı. Ama ben tutunmayı tercih ediyorum. Şimdi tersini yapıyoruz. Öne çekiyoruz. Şimdi sağ bacağa geçiyoruz. Aynı şekilde döndürüyoruz. Şimdi bunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bacağımızı açıyoruz. Ellerimizi 10 kez değdiriyoruz. Değdirdikten sonra arkaya doğru 10 tane. Şimdi sol bacağımız üzerinde tutunuyoruz 8 saniye boyunca. Şimdi de sağ bacağı aynı şekilde. Şimdi öne doğru iyice bastırıyoruz.
Yavaştan toparlan. Arkaya doğru. 8 saniye. Evet, bunu yaptıktan sonra yavaşça sol bacağın üzerine oturuyoruz. Ve parmak ucunu tutuyoruz sağdaki. Şimdi tam tersi. Soldaki parmak ucunu tutuyoruz. Yavaşça toplanıyoruz. Ve bacaklarımızı kapatarak 8 kere ellerimizi, parmaklarımızı yere değdiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu yaptıktan sonra sol el, sol ayağın ucuna doğru 8 saniye boyunca duruyoruz. Sonra sağ el, sağ ayak ve form hareketlerinden sonra bugünkü egzersizlerimiz sona ermiştir. Teşekkür ederiz.